Herkese merhabalar, yeni bir yayına daha hoş geldiniz. Bugün yeni bir bilgiyi öğrenmeye çalışırken bunu en etkili şekilde nasıl yapabileceğimizi bilimsel verilere dayalı araştırmalar ile inceleyeceğiz. Konunun detaylarını merak ediyorsanız buyurun hemen yayına geçelim. Bu arada yaptığım yayınları beğeniyor ve yeni yayınları kaçırmak istemiyorsanız dinlediğiniz platformlardan abone olarak tüm yayınlara anında ulaşabilir veya Patreon üzerinden bana destek olabilirsiniz. Zihnimiz yüz binlerce bilgiyi hafızamızda depolar ve yeni bilgiler içinde her zaman bir yer ayırır. Öğrenme yetisi en gelişmiş olan canlı insandır ve biz hayatımızdaki tüm problemleri aslında bu yeteneğimizi kullanarak çözeriz. Arz ve talebi anlamak, ekonomi sorunları hakkında akıl yürütmek, hatta eve yürüyerek gittiğinizde hangi rotayı takip edeceğiniz zihniniz tarafından gerçekleştirilir. Hayatımızdaki en temelden en komplekse her şeyi öğrendiğimiz bilgiler ile yaparken öğrenme yetisi hiçbir zaman bir ders olarak bize anlatılmaz. Halbuki doğru öğrenme metotlarına sahip olan insanlar hayatlarında her şeyi olduğundan daha iyi bir hale taşıyabilir ve yeni fırsatların önünü kolayca açabilirler. Peki yeni bilgileri en etkili biçimde hangi metotları kullanarak öğrenebiliriz? İsterseniz gelin bu metotlara tek tek göz atalım. İlk olarak problem çözmek aramaktır. Problem çözmek sürekli olarak arama yapmaktan geçer. Hayatımızdaki problemler bir labirent gibidir aslında. Şu an nerede olduğunuzu ve çıkışa varıp varmadığınızı bilirsiniz. Ancak oraya nasıl gideceğinizi bilmezsiniz. Yol boyunca hareketleriniz labirentin duvarları tarafından kısıtlanır. Hayatımızdaki problemler de aslında biraz labirentlere benzer. Başlangıç noktası genelde bilinir. Amacın çıkışa ulaşmak olduğu da kesindir. Fakat çıkışa nasıl ulaşılacağı kesin değildir. Bu esnada sürekli olarak öğrenmek ve denemek gerekir. Elde ettiğiniz yanılmaları da unutmadan farklı metotları denemeniz gerekir. Bir metodu da bir defa deneyip yanılmak gayet doğal bir şeydir. Fakat bunu ikinci defa yapıyorsanız bu bir aptallıktır. Problemi çözmenin ve yeni bilgiler öğrenmenin en önemli metotlarından biri yapılan hataları unutmamaktır. Tabii ki deneyip sadece işe yarıyor diye bir metodu elinizde tutmak ve arayıştan vazgeçmekten, yeni metotları denemekten uzaklaşmak da çok faydalı olmayacaktır. Kullandığınız metodun dışında neler yapabilirsiniz ve neleri geliştirebilirsiniz? Sürekli olarak bunların peşinde olan insanlar öğrenme yeteneklerini ilerletirler.
İkinci metot ise tekrar etme yeteneği. Hafızamızda her zaman yeni bilgilere yer vardır. Fakat nasıl oluyor da hafızamız yıllardır öğrendiğimiz bunca bilgiye rağmen hala yeni bilgilere yer ayırabiliyor? Bunun cevabı aslında oldukça basit. Eski bilgileri silerek hafızamız yenilerine yer açıyor. Öğrenmek aslında bir bilgiyi istenildiği an çağırıp yeniden kullanabilmektir. Örneğin yeni bir dil öğrenirken çok sayıda sözcüğü öğrenirsiniz fakat çok azını konuşma esnasında hatırlar ve kullanırsınız. Bu yüzden tekrar etmek öğrenmenin en önemli yoludur. Bir bilgiyi kalıcı hale getirmek için sürekli olarak belirli aralıklarla o bilgiyi tekrar etmek ya da kullanmak gerekir. Yapılan bir araştırmaya göre yeni tanıştığınız birinin ismini otuz defa tekrar edince ya da kullanınca bu ismi unutmaz hale geliyormuşsunuz. Peki yeni bir bilgiyi öğrenmek için neden bu kadar tekrara ihtiyaç duyuyoruz? Aslında bunun sebebi beynimizin sürekli olarak en kolay yolu tercih etmesidir. Örneğin telefonda müşteri hizmetleriyle konuşurken o kişinin size acil durumlarda ulaşmak için verdiği telefon numarasını hafızanıza kazımazsınız. Çünkü ihtiyaç duymayacağınıza inanırsınız. Fakat bir gün dışarıda kalsanız veya başınıza bir şey gelse ve telefondan bir kişi size aramanız gereken numarayı söylese o numarayı hemen hafızanıza kazırsınız. Beynimiz sürekli olarak yeni öğrenilen bilgilerin ne kadar önemli olup olmadığını biz farkına varmasak dahi değerlendirir ve kısa süreli hafızayı bu önem listesine göre boşaltır. Sadece önemli olanlar kategorisinde yer alan bilgiler uzun süreli hafızaya geçmeyi başarır. Bunun da önüne geçip bilgileri uzun süreli hafızanızda tutmak istiyorsanız yapmanız gereken sürekli olarak yeni bilgileri tekrar etmektir. Üçüncü metodolojimiz ise yaratıcılık çoğunlukla kopyalamaktır. Yaratıcılık denildiğinde bunun tanımı ve varoluşu ile ilgili birbirinden farklı çok fazla düşünce vardır ve genellikle yaratıcı bireylere neredeyse büyülü bir aura ile bakarız. Ancak pratikte yaratıcılık genelde var olan bir şeylerden esinlenerek ve onları geliştirerek ortaya çıkar. Matt Ridley önemli buluşlara ilişkin yaptığı bir incelemede yeniliğin evrimsel bir süreçten kaynaklandığını savunuyor. Örneğin Steve Jobs ilk iPhone dizayn ettiğinde piyasada eşdeğer telefonlar iPhone büyüklüğünde olup e-posta yollayabilme ve bilgisayarların yaptığı bir takım görevleri yapabilme özelliğine sahipti. Steve Jobs telefon dediğimiz aracı alıp tamamen farklı bir boyuta getirmedi. Sadece dokunmatik ekran özelliği tüm diğer telefonlara fark atmayı başardı. Tarihte birçok kez birbirinden bağlantısız birçok insan aynı yeniliği geliştirdi. Bu da icatların keşfedilmeden hemen önce bir takım güncellemelerin ve tasarımların var olan dizaynda değiştirilmesinden gelmektedir. Yaratıcılığı daha önce var olmamış bir şeyi yaratmak olarak görmek sizi rotasını kaybetmiş bir tekne misali okyanusun ortasında bırakabilir.
O yüzden bir tasarım yaparken ya da bir dizayn üzerinde çalışırken yaratıcılığı ulaşılmaz bir yere koymak sizi amacınızdan koparabilir ve yeni bilgiler öğrenmenizi engelleyebilir. Yaptığınız işte devrim yaratacak bir yenilik geliştirmek istiyorsanız ya da işiniz yaratıcılığa dayalı bir iş ise hali hazırda var olan örnekleri incelemek, onları anlamak ve onlarda eksik olan veya değiştirilmesi gereken yerleri tespit etmek sizin daha etkili öğrenmenizi sağlar. Dünyanın en iyi müzisyenleri ve gitaristleri hiçbir zaman sadece kendi parçalarını çalmazlar. Bu iş üzerinde çalışırken kendi dönemlerinden ve geçmişteki dönemlerden en başarılı olan kişileri taklit ederler ve ardından kendi stillerini geliştirirler. Dördüncü metot ise bilgi ancak katlanarak büyüyebilir. Ne kadar öğrenebileceğiniz hali hazırda bildiklerinize bağlıdır. Yapılan bir araştırmaya göre bir metin okuduğunuzda o metinden elde edilen bilgi miktarının konuyla ilgili önceki bilgilere bağlı olduğunu keşfetmiş. Bu etki bazı durumlarda genel zekadan bile ağır basabilir. Yeni şeyler öğrendikçe bunları zaten bildiklerinize entegre edersiniz. Bu entegrasyon bu bilgileri daha sonra hatırlamanız için daha fazla kanca sağlar. Bununla birlikte bir konu hakkında çok az şey bildiğinizde yeni bilgileri koyabileceğiniz daha az kancanız olur. Bu da bilgilerin unutulmasını kolaylaştırır. Bir tohumdan büyüyen bir kristal gibi temel atıldıktan sonra gelecekteki öğrenme çok daha kolaydır. Ve bu sürecin de elbette sınırları vardır. Yoksa bilgi süresiz olarak hızlanırdı. Buradaki en büyük zorluk da öğrenmenin ilk aşamalarının genellikle zor olmasıdır. Ve bu tür zorluklar çoğu insanın hevesini kırabilir ve öğrenmekten vazgeçirebilir. Fakat aynı konuda sahip olduğunuz bilgi artarsa yeni ve daha kompleks olan bilgileri öğrenmek çok daha kolay bir hale gelir. Beşinci metodumuz ise sadece bir göreve odaklanmak. Genellikle insanın temel içgüdüsü sürekli olarak keşfetmek ve öğrenmek üzerine kuruludur ve bizler sürekli olarak yeni şeyler öğrenmek isteriz. Fakat yeni bir bilgiyi en etkili şekilde öğrenmenin bir diğer yolu çok fazla bölünmemektir. Eğer ki bir konuda uzmanlaşmak veya bilgi seviyenizi arttırmak istiyorsanız çevrenizdeki diğer her şeyin kapama tuşuna basmalısınız. Birden fazla şeyi aynı anda öğrenmek sizin çok fazla alanda çok az bilgiyi öğrenmenizi sağlar. Bunun yerine bir konuya odaklanıp o konuda istikrarlı bir biçimde öğrendiğiniz bilgileri arttırmak sizi ileriye taşıyacaktır. Kendinizi ilerletmek istediğiniz bu alanı belirledikten sonra da başka işler tarafından bölünmek istemiyorsanız haftalık programınızı düzenlemeli, belirlediğiniz gün ve saatlerde sadece o işe odaklanmalısınız. Şu anki koşullarda cidden bunu yapabilmek oldukça zor. Her yanımız teknolojik aletlerle çevrili ve bunların her birinden durdurak bilmeden uyarılar ve bildirimler alıyoruz.
Tüm bu karmaşadan uzak durmak ve sadece bir konuya odaklanmak yeni bilgileri öğrenme hızını kat ve kat arttıracaktır. Ve son metodumuz ise yeni bilgileri ufak parçalara bölmek. Yeni bir bilgiyi veya konuyu öğrenmeye başladıysanız bir anda her şeyi öğrenmeye çalışmak genellikle sizin hevesinizi kıracak bir durumdur. Bin sayfalık bir kitabı elinize aldığınızda bu kitabın bitmesinin çok zor olduğunu düşünürsünüz ve eğer ki günlük bir okuma hedefiniz yoksa ilk birkaç gün onlarca sayfa okusanız dahi bundan yılacak ve ilerleyen günlerde kitabı kolayca bırakacaksınızdır. Halbuki her gün beş ya da on sayfa okuma planınız olsa kitabın kaç sayfa olduğu ile ilgilenmek yerine okuduğunuz sayfa sayısına odaklanırsınız. Yeni bilgileri öğrenirken de mümkün olduğunca bunu ufak parçalara bölüp basite indirgemek ve günlük tamamlanacak olan miktarı belirlemek sizi motive edecektir. Çok ufak bir bölümü dahi bitirdiğinizde bu sizi mutlu eder ve takip eden günlerde aynı konu üzerinde çalışmanızı kolaylaştırır. Yeni bilgiler çok hızlı şekilde kalıcı hale gelmez. Bu genellikle uzun soluklu bir emeğin sonunda ancak size faydalı hale gelir. O yüzden öğrenme esnasında yoldan çıkmamak veya bu işi yarım bırakmamak için çalıştığınız alan ve öğrendiğiniz yeni bilgi ne olursa olsun onu ufak parçalara bölüp daha kolay ve ulaşılabilir hale getirmelisiniz. Bu bölümde yeni bilgilerin en etkili biçimde nasıl öğrenilebileceği hakkında konuştuk. Umarım sizlere faydalı bilgiler sunabilmişimdir. Bu arada tüm yayının yazılı metnine ve yayında kullandığım kaynaklara açıklamalar bölümündeki link üzerinden ulaşabilirsiniz. En kısa sürede yeni yayınlarda görüşmek üzere. Kendinize çok iyi bakın. Hoşça kalın.